Bahar! Evet, yanlış duymadınız. Hani o kalbi duran ama hayalleri yeniden atan, bastığı yeri titreten, hem ağlatan hem güldüren dizi var ya, işte onu Cizgomix ekranlarında öneri olarak markaja aldık. Birçok platformdan dinlemiş olabilirsiniz ama gelin bir de bizim gözümüzden, yani Cizgomix'ten, şöyle içten, samimi ve hafif esprili bir özetine kulak verin istedik. Çünkü biz olaylara düz bakmayız, araya biraz kahkaha, biraz ironi serpiştiririz, üzerine de vay be dedirtmeyi ihmal etmeyiz. Kısacası dram var, komedi var, bu kadın neler çekmiş yahu var. Yani bu içerikte yok yok. Ve tabii ki böyle içeriklerin devamı gelsin, hem eğlenelim hem diziye başka gözle bakalım diyorsanız ne yapıyoruz? Cizgomix YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı unutmuyoruz. Abone olunca Bahar gibi hayata yeniden başlıyorsunuz. Abone olmazsanız Timur gibi bir tık gölgede kalabilirsiniz. Bizden söylemesi. Bahar, hayatını kocası Timur'a ve çocuklarına adamış, kendi hayallerini çoktan bir kenara bırakmış bir kadındır. Yıllar önce tıp fakültesini bitirmiştir ama o diplomayı çerçeveletip duvara asmak dışında pek bir şey yapmamıştır. Hayat, onu her sabah kahvaltı hazırlayan, çocuklarını okula yetiştiren, Timur'un gömleklerini ütüleyen biri haline getirmiştir. Ta ki bir gün kalbi durana kadar. Kalp kriziyle başlayan bu uyanış aslında Bahar için hayatın ikinci perdesidir. Uyandığında sadece yeni bir kalp değil, yeni bir bakış açısı da kazanmıştır. Ve bu sefer kimse için değil, sadece kendisi için yaşamaya karar verir. İlk iş olarak yıllar önce askıya aldığı doktorluk hayalini yeniden eline alır. Beyaz önlüğü yeniden giyer ama bu sefer ütülü değil, terli terli mücadeleyle. Tıp dünyasına dönmesi kolay olmaz tabii. Genç doktorlar bu kim bakışları atar. Yaş ayrımcılığı diz boyudur. Ama Bahar vazgeçmez. Çünkü o artık sadece yaşamak için değil, yaşamın tadını çıkarmak için de buradadır. Hastanede karşısına çıkan kişi ise Doktor Evren olur. Kibar, anlayışlı, sempatik. Bahar'ın kalp atışlarını sadece stetoskopla değil, varlığıyla da hızlandıran biri. Bir yanda hayatını yıllarca birlikte geçirdiği güvenilmez kocası Timur, diğer yanda yeni umutların sesi olan Evren. Bu ikilem, izleyiciye Bahar kimi seçecek dedirten bir romantik fırtına yaratır. Ama dizi sadece aşk üçgenlerinden ibaret değil. Bahar'ın ergen kızı Umay'la çatışmaları, kayınvalidesi Nevran'ın sabır testine dönüşen varlığı ve Timur'un eski sevgilisi Rengin'in ansızın hayatlarına dahil olmasıyla dizi tam bir dramatik sarkaç gibi gidip gelir. Bir bakarsın ağlıyorsun, bir bakarsın kahkahalarla gülüyorsun.
Zamanla Bahar sadece mesleğinde değil, kendi içinde de uzmanlaşır. Artık o, başkalarının tanımladığı kadın değil, kendi kimliğini yeniden yaratan bir karakterdir. Her bölüm hem bir tıbbi vaka hem de Bahar'ın ruhundaki bir düğümün çözülmesiyle ilerler. Ve bu çözülmelerin her biri izleyicinin içinden de bir oh be çektirir. Evrenle aralarındaki bağ giderek güçlenir. Bahar ilk kez gerçekten görüldüğünü hisseder. Ama Timur pes etmez. Bahar'ı kaybetmek istemez çünkü onunla kazandığı mükemmel hayat elden gitmektedir. Bu da bizi oldukça çekişmeli, duygusal ve yer yer komik sahnelere götürür. Timur'un kahvaltını ben hazırlarım, yeter ki gitme çıkışları bir yandan trajik, öte yandan biraz geç kaldım be abi dedirten türden. Sonlara doğru Bahar sadece mesleki saygınlığını değil, kendine olan güvenini de tamamen kazanır. Kocasına, ailesine, topluma, hatta kendini bile kanıtlar. O artık sadece bir anne, bir eş ya da bir doktor değil. O artık Bahar. Finalde Bahar, hem gerçek anlamda bir kalp doktoru hem de metaforik anlamda kendi kalbinin doktoru olur. İzleyiciye kendin için yaşamak bencillik değil, cesarettir mesajını verir ve biz ekran başındakiler olarak onun bu yolculuğunu biraz gözlerimiz dolarak, bolca da gülümseyerek izleriz. Ve evet, Bahar'ın hikayesi bir dizi finalinden çok bir hayatın yeniden başlaması gibidir.